Merhaba değerli dostlar. Geçen haftaki sohbetimizde narsist bir çocuk nasıl yetiştirilir sorusuna cevap aramaya çalışmıştık. Narsistik yapının temelinde yatan problemleri birlikte değerlendirmiştik. Bu hafta narsist bir çocuk yetiştirmemek için yapmamız gerekenleri konuşacağız. Problemi bilmek kadar çözüm çarelerini de bilmemiz gerekiyor. Birçok psikanalist çağın hastalığı narsizm kaynağı ile ilgili görüşlerini ortaya koydular. Ego psikolojisinin temsilcisi, temsilcisi Karen Horney, narsistlerin diğer insanlarla duygusal bağları çok zayıf ve sevme kapasitesini yitirmiş olmanın boşluğunu yaşayan kişiler olduğunu söylüyor. Narsist olmaksa kendini çok sevmeyi, çok önemsemeyi gerektiriyor. Yeryüzünde kendisinden başka herkesin değersiz olduğu düşüncesiyle var olan narsistler, derinlerde bir yerlerdeki boşluğu doldurma çabasıyla beğenilmek, övgü almak, ilgi çekmek için yarışır. Eğitim bilimci Doktor Özgür Bolat ise narsist insanlar değer görmek için çok çalışır. Mükemmelliyetçi ve işkolik olabilirler. Bunun sonucunda da başarılı ve mutlu olurlar diyor ve ekliyor. Ama sıkıntı şu, mutluluklarını sürdürmek için sürekli başarmak zorunda hisseder, sürekli onaylanma duygularının tatmin edilmesine ihtiyaç duyarlar. Bu sürdürülebilir bir mutluluk değil. Bundan dolayı hayatlarında her zaman kaygı vardır. Sürekli olarak başarısız olma ve onay görme kaygısı yaşarlar. Bunun karşılığında da tabii ki büyük bir bedel öderler. Bu açıdan bakıldığında çok başarılı olmalarına rağmen değersizlik duygusunu gideremeyen birçok Hollywood yıldızının da intihar etmesine bu yönden e, hiç şaşırmamak gerekiyor. Pedagog Adem Güneş ise çocuklukta özellikle annesiyle ilişkisinde problem yaşamış çocukların yetişkinlikte narsist kişilik bozukluğuna daha yatkın olduğu biliniyor dedikten sonra şöyle bir ekleme yapıyor. Reddedici, otoriter ve baskıcı annelerin çocukları önce içlerindeki anne yoksunluğunu bastırmayı, kendi iç dünyalarına derinleşmeyi, fazla duygusal olmamayı, kimseye bağlanmamayı, güvenmemeyi öğreniyor. Annesine güvenle bağlanamayan kişi hayata güvenle bakamıyor, kimseye güvenemiyor. Araştırmalardan ve uzmanların görüşmelerinden anlıyoruz ki çocuklukta karşılanmamış ihtiyaçların verilmemiş ilgi, alaka, sevginin bedelleri kadar fazla verilerin de bedelleri ağır oluyor. Biz çocuk eğitiminde ifrat ve tefritte olmadan dengeyi sağlayabilmenin, orta yolu bulabilmenin, tutturabilmenin mücadelesini vermeliyiz.
Tüm kişilik bozukluklarının tohumları çocuklukta ekiliyor. Anne ve babalar ne biçeceklerini bilmeden bilinçsizce bu tohumları ekebiliyorlar. O zaman gelecekte kendisine, ailesine ve topluma sıkıntı verecek bir fert yetiştirmemek için ebeveynlerin nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Gelin bunlara birlikte bir bakalım. Çocuğunuzun eğitimi için öncelikli olarak kendimizi tanımamız gerekiyor. Kendi çocukluğumuzun farkına varmamız, yüzleşmemiz gerekiyor. Ebeveynlerimizden aldığımız yanlış örneklerimiz varsa veya çocukken yaşadıklarımızı çocuklarımıza yaşatmayacağız diye abartıya kaçtığımız davranışlar varsa bunları düzenlememiz gerekiyor. Çocuk yetiştirmek için nelere dikkat etmemiz gerektiğini çocuğumuz dünyaya gelmeden önce kendimizi geliştirmek için araştırmalı ve öğrenmelisiniz. Çocuğunuzun eğitiminde eşinizle birlikte senkronize olmak durumundasınız. Kararlı ve tutarlı hareket etmelisiniz. Çocuğun her istediğini koşulsuz olarak yerine getirmekten, ona tüm hazları erkenden yaşatmaktan, her istediğini almaktan, yapmaktan vazgeçmelisiniz. Çocuğun özgüveni yüksek olsun diye sürekli çocuğu övmek, prens ve prenses gibi davranmaktan, kendini devamlı iyi hissettirme çabasında olmaktan da vazgeçmelisiniz. Çocuğunuza paylaşmayı, yardımlaşmayı öğretmelisiniz. Hep ben demek yerine biz diyebilmesini başarmalısınız. Diğer çocukları rakip görmek, onlarla kendini kıyaslamak yerine bağ kurabilmesini, sağlıklı bir iletişim içinde olmasını öğretmelisiniz. Çocuğunuza yeni arkadaşlar edinebilmesini, sosyal ortamlara girebilmesini sağlamalısınız. Çocuğunuzun davranışlarını ve sözlerinin başkalarını üzebileceğini, incitebileceğini, kırabileceğini, anlayışlı ve hassas olması gerektiğini ona anlatmalısınız. Çocuğunuzun başkalarına karşı nazik davranmayı, sevgi ve saygı göstermeyi, özür dilemenin erdemli bir davranış olduğunu kabul edecek şekilde yetiştirmelisiniz. Her yerde, herkese karşı, her konuda haklı olamayacağını, yanılabileceğini, insan yani beşer olduğunu, haklı çıkmak için mücadele etmesinin kendisine ve çevresine zarar verebileceğini kabullenmenin bir erdem olduğunu ona göstermelisiniz. Çocuğunuzun kurallara uymasını sağlamak, sınırlarını bilmesi için ona hayır diyebilmeyi başarmalısınız. Çocuğunuzdan mükemmelliyetçi bir yaklaşım içerisinde her şeyin en iyisini yapması ve en iyisini olmasını, kendi olamadıklarımızı onun olmasını ve onun yapmasını beklememelisiniz.
Çocuğunuza koşullu sevgi sunulması durumunda çocuktan sürekli başarı beklemek, başarısızlık durumunda eleştirmek, dış kaynaklı beklentilere sahip olmak, çocuğu şekillendirme çabası isteneni yapamadığı zaman da eleştirmek veya aşağılamak çocuklukta, çocukta değersizlik oluşturacağının farkında olmalısınız. Çocuk size karşı çevresindeki büyüklerine, öğretmenine karşı otorite kurmaya kalkıyorsa, saygı dozajını aşıyorsa buna müsaade etmemelisiniz. Yanlışlarını, hatalarını onunla konuşarak kabul etmesini sağlamalısınız. Çocuğun temel ihtiyaçlarını yoksunluk ve yoksulluk nedeniyle karşılanamaması, çocuğun değer arayışını ve kendini ispat etmeyi, güçlü olmak için başkalarını ezmek, haklarını kabul etmemek, geçmişin acısını çıkartmak gibi yanlış duygu ve düşüncelerle konumlandırmasına da müsaade etmemelisiniz. El üstünde tutulan altın çocuk muamelesi yapıp bütün maddi imkanları seferber edip kendisinin her şeyi almaya, her şeyi yapmaya hakkı olduğunu, haz odaklı bir yaşam anlayışı içerisinde bütün herkesin kendine emre, kendisinin emrine amade olması gerektiği gibi bir düşünce olma, düşünce içinde olmasına da müsaade etmelisiniz. Akrabalarından, akranlarından, öğretmenlerinden, çevresinden gelen zorbalıklar, haksızlıklar, adaletsizlikler, alay etmeler, suçlamalar varsa onu korumalı, arkasında durmalısınız. Kardeşleri arasında hakkaniyeti gözetmeli, ayrımcılık yapmamalısınız. Yaptığı hataların her şeyin suçlusu olarak günah keçisi gibi görmeden de hareket etmelisiniz. Çocuğunuzun güvenli bağlanmasını sağlayamamışsanız, duygusal bağ kuramamışsanız, ret etmişseniz, görmezlikten gelmişseniz bugün bunun farkına varıp ona karşılıksız sevginizi verip geçmişi onarmaya çalışmalısınız. Çocukluk çağında yaşanan korkular, başarısızlıklar, bağlılık ihtiyaçlarının karşılanmaması, anne ve babanın yokluğu, ihmali, sürekli eleştiri, alay edilme ve aşırı övgünün de narsist kişiliği besleyen diğer faktörler olduğunu muhakkak ki bilmelisiniz. Çocuğunuza sen yapabilirsin, başarabilirsin, sen değerlisin, yeterlisin mesajlarını verip benlik algısının olumlu olmasını sağlamalıyız. Kız çocuğunuza değerli olduğunu, sevdiğinizi, erkek çocuğunuza da onunla gurur duyduğunuzu rahatlıkla ifade edebilmelisiniz. Çocuğu gerek ebeveynlerin duygusal ve gerek çevredekilerin fiziksel istismarından korumanız gerekiyor.
Ruhu ve bedeninin örselenmemesi için gereken güvenli ortamı sağlamalısınız. Tüm kararları çocuğa bırakan, yatma saatinden yiyeceği menülere kadar, gidilecek, gezilecek her yere her şeyin kararını vermesini, tüm seçimlerin ona bırakılmasının fayda sağlamadığını görmelisiniz. Aksine bunların bedel ödemeyi bilmeyen, sınırsız, bencil, umursamaz ve öfkeli çocuk yetiştirmeye sebep olduğunun da farkında olmalısınız. Aşırı otoriter, aşırı disiplinliysek bu tutumumuzdan da vazgeçmeli, çocuğunuzun fikrini sormalı, olumlu olan kararlarını desteklemeli, çocuğunuzun bir birey olduğunu kabul etmeli, tamamen sizin güdümünüzde olmaması, kendi ayakları üzerinde durabilmesi gerektiğini de çok iyi anlamalısınız. Evet değerli dostlar, narsizmin altında yatan sebepleri ve bunlara karşı panzehirleri sunmaya çalıştık. Hayat kalitemizin artması, mutlu olabilmek için gerek kendimize gerek çocuklarımıza dair yapacağımız mücadeleler çok değerli. Sadece narsistler değil, yaraları derin olan, bunlara karşı savunma mekanizması oluşturan yetişkinler genellikle kendilerinde bir problem görmediklerinden profesyonel destek alma ihtiyacı hissetmiyorlar. Genellikle çok ağır strese, depresyona girdiklerinde problemlerini çözemediklerinde bir uzmana gidiyorlar. Bu gayet normal. Ancak çoğunlukla kişiliklerine dair farkındalıkları olmadığından da bunu reddedenler, alsa bile kabullenemeyenler, tepkiyle karşılık verenler, savunmaya geçenler, psikoterapi ortamını da erkenden terk edenlerle karşı karşıya kalabiliyor. Amasız, fakatsız, çünküsüz bir yaşam yok. Elimizden geldiğince bunu inşa etmek için mücadele etmelisiniz. Evet değerli dostlar, bu ikinci programımızla birlikte narsist çocuk yetiştirmenin ve yetiştirmemenin formüllerini açıklamaya çalıştık. Dikkat ederseniz her şeyin en başta en önemlisi ilgi, alaka, sevgiyi çocuklarımıza doğru bir şekilde ve dozajında gösterelim. Sizlerle bir sonraki programda buluşmak dileğiyle şimdi Aile ve Yaşam programımızda değerli konuklarımızla tekrar güzel bir konuyu sizlerle işlemeye çalışacağız.